Evvel zaman içinde, İstanbul denen o güzel mi güzel şehrin en tepesinde, gökyüzüne doğru uzanan heybetli bir kule varmış.
Ne yapmalıyım
Adı Galata Kulesi imiş. Ama bu kule sadece taş yığınından ibaret değildi. O, yüzyıllardır nice sırrı saklayan, İstanbul'un kalbinin attığı yeri gözleyen yaşlı bir bilge gibiydi. Çok ama çok uzun zaman önce, bu kule daha minicik bir tohumken, Galata tepesinde yalnız başına bir fidan olarak yeşermiş. Zamanla büyümüş, dalları gökyüzüne uzanmış, kökleri toprağın derinliklerine inmiş. Ama bu fidan, diğer ağaçlardan farklı olarak, içten içe bir kule olma hayali kurarmış. Şehri tepeden görmek, rüzgarın fısıltılarını en yüksekte duymak istermiş. Derken bir gün, şehrin akıllı ve hayalperest insanları bu fidanı fark etmişler. Onun ne kadar özel olduğunu anlamışlar. İşte o zaman, bu fidanın etrafına taşlar örmeye başlamışlar. Tıpkı bir anne şefkatiyle, yavaş yavaş, kat kat yükseltmişler kuleyi. Her bir taşı sevgiyle, her bir pencereyi umutla açmışlar. Kule tamamlandığında, gerçekten de masalsı bir görüntüye sahip olmuş. Sanki gökyüzüne merdiven dayamışlardı. Tepesine çıktığınızda, bütün İstanbul ayaklarınızın altındaymış. Pırıl pırıl parlayan denizi, rengarenk evleri, minareleri, kubbeleri. Her şey o kadar güzel görünüyormuş ki. Galata Kulesi, o günden sonra İstanbul'un gözü olmuş. Gündüzleri güneşin altın rengiyle parlar, geceleri ise yıldızlarla sohbet edermiş. Şehre gelen gemileri ilk o görür, gidenleri de son o selamlarmış. Ama Galata Kulesi'nin en büyük sırrı, onun kanatları olmayan bir kuş gibi uçma hayali kuran Hezarfen Ahmet Çelebi adında cesur bir gence ev sahipliği yapmasıymış. Hezarfen, kuşları seyrederek, rüzgarı dinleyerek yıllarca kanatlar tasarlamış. İpek kumaşlardan, hafif tahtalardan kocaman kanatlar yapmış. Bir sabah, erkenden Galata Kulesi'nin en tepesine çıkmış Hezarfen. Yüreği heyecanla çarpıyormuş. Bütün İstanbul onu izliyormuş. Derin bir nefes almış, rüzgarı hissetmiş ve kendini boşluğa bırakmış. O kocaman kanatlarıyla tıpkı bir kuş gibi süzülmeye başlamış. Boğazın üzerinden uçmuş, ta Üsküdar'a kadar gitmiş. İstanbul halkı bu inanılmaz olaya hayran kalmış. Galata Kulesi de bu cesur uçuşa şahitlik ettiği için gurur duymuş. O günden sonra Galata Kulesi, sadece İstanbul'u seyreden bir kule değil, aynı zamanda hayallerin peşinden gitmenin, cesur olmanın ve imkansızı başarmanın da sembolü olmuş. Şimdi siz de İstanbul'a yolunuz düşerse, Galata Kulesi'ne çıkın ve o muhteşem manzarayı seyredin. Rüzgarın fısıltılarını dinleyin. Belki siz de içinizde saklı olan hayallere doğru bir kanat çırparsınız, kim bilir? Tıpkı Hezarfen gibi.